Hepinize evet arkadaşlar, bir iki üç dakikadır konuşmadım. E, şimdi kardeşimle birlikte on bir bine doğru kasacağız. on bin yedi yüz elli dokuz kupayım.
Ben ikinci yan hesabımı kullanacağım. bin sekiz yüz kupa.
Arkadaşlar onda da videolar geliyor. O, o yüzden bol bol like atın.
Arkadaşlar ben ikinci yan hesabımı kullanacağım yani. Birincisi on yedi bin kupa. İkinci yan hesabımı kullanacağım.
Yani yani arkadaşlar ikimize yani çok kupayız.
O da bin sekiz yüz kupa. Ee, Sezer'in de ikinci hesabı var. Benim de ikinci hesabım var ama ben
Hayır, Taner'in üç tane hesabı var. Bir tane yedi bin dört yüzlük var.
bir tane on yedi binlik, bir tane de bin sekiz yüzlük. Ben az kupa olduğu için bin sekiz yüzlükte oynayacağım daha kolay kasalım diye. Tabii karakterlerimi göster bir.
Ya Taner ne olacak?
Çok kötü karakterim var. Çok kötü karakterlerim var.
Oğlum hadi. bin sekiz yüz.
Ve profilim Jackie. Taner Dönmez adım.
Benim onda Taner.
Ve biz ve bin yedi bin sekiz yüz altmış iki kupayım.
Taner bunda nedense hep savaş topu oynuyor. Ben de savaş topu yaptım.
Zaten benim görevim var ki savaş topu yapsaydım. Ha, doğru. on kez tekrar oyna var bak. Onu da yapacağım.
Tamam. Oğlum onu zaten çift hesaplaşmada yapsaydık.
Rico mu oynasam? Dur senin karakterine ben bir bakayım.
Hepsini yedi seviye yaptım kasamıyorum diye.
Ne seçsem? Penny. Ardı ardına geliyorlar ya adamlar. E para e
Hasar ver görevim olsaydı şu an çat diye bitirmiştim.
hı hı. Üç kişi ardı ardına öldürebilirdin. Hatta öldürebilirsin.
Aa arkadaşlar.
Şu an benim Uf, Sezer ne yapıyorsun?
Bu depenin prosuyum.
Yargı modunu açtı arkadaşlar Sezer.
Oğlum ne alakalı?
Tamam, birinci gol attım.
Arkadaşlar on bin dokuz yüz, on bin dokuz yüz elli olunca, on bin dokuz yüz yetmiş olunca video çekeceğim. on bir bin videosu.
Başta da on bir bin kupa oldum diye yaparım.
Yarın on bir bin kupa mı olacak?
on bin sekiz yüz, on bin dokuz yüz. İki gün, üç günde olurum.
Şak.
Üç günde olurum yani.
Yeah! İkinci golü attım ve birinci maçımızı kazandık. Direkt tekrar oyna.
Can.
Tekrar oynaya bas dedim sana.
Çok özür dilerim. La bilerek yapmadım.
Tamam. Te- tekrar oynaya basacaksın.
Oğlum arkadaşlar ben on bin...
Tekrar oynaya basacaksın ama.
Arkadaşlar kardeşim oynuyor yani. Ya arkadaşlar biz kam...
Aa, belli çok sıkıntı.
Arkadaşlar ben kamera alsam dışarıda da video çekeceğim. Bu videoya on sekiz like gelsin.
Bu videoya yirmi like gelmezse Sezer on bir bin kupa olmaz arkadaşlar. yirmi like gelirse Sezer yirmi bin kupa, ay on bir bin kupa olacak üç gün içinde.
Ya Taner.
Eğer yirmi like atmazsanız on gün içinde olacak arkadaşlar. yirmi like atıp yirmi like atın da üç günde on bir bin kupa olsun.
beş günde olacak. Hayır arkadaşlar. on on beş like atın ve de kanala abone olun.
Yalnız belli acayip sıkıntı.
Arkadaşlar bu maç uzun sürebilir.
Ama gol yiyemiyoruz ha, çok iyi. Abi
Arkadaşlar be.
öldü. Sezer sen Pem'i seçtiğini unuttum. Hadi Gale yapma öyle be.
Arkadaşlar ikinci şey kutu açılma videosu istiyorsanız like atın.
Hayır üç.
Sen yaptın mı?
Ben yaptım, sen de yaptın.
Lan
Hatta ben on üç kutu biriktirip açtım.
ben beş.
Sen beş.
O kadar da iyi oynay oynamıyorum. Ya ben beş kuşu biriktirdiğimde abi prosun demeyin. Adamlar para yatırıyor. Arkadaşlar. Ben Roblox ben Roblox videosu atar mıyım bilmiyorum.
Hadi bizim Gale alır bunları.
Atarsam patlatma değil de şey atarım. Düğün mü oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ya harbiden ha. O korna hala korna sesi geliyor lan.
Oğlum belki de kavga çıkmıştır.
Ya kavgayla kornanın ne alakası var?
Hadi. Ama adama laf atıp kornaya basıp sinirlenmiş olabilir.
Oo, yargı modunu açtım ben.
Şimdi bu beni öldüreceğim.
Lan lan bana atma.
Bana atın.
Lan lan lan. Heh, tamam.
Hadi bakalım. Gol bakalım. Yok olmadı.
Bekleyeyim ben bunların. Hadi Gale'cim. Sen alırsın bunları. Alırsan e Sezer.
Wow.
Yalnız acayip oynuyorsun sen. Bak bu Gale gol atarsa sıkıntı.
Ya bu ne ya?
Antikoros. Koros.
Abi küfür.
Se ya tekrar oynaya bas.
Lan bilmiyordum yemin
Ha Sezer bir kere de tekrar oynaya bas ya.
ederim. <laughs> Tamam lan. Oğlum o göbürü başka zaman yaparız. Bir ay sonra yaparız.
Ya hayır, tekrar oynaya basacaksın.
Tamam lan. Arkadaşlar biz Hamza'ya gidince de video çekeceğiz.
Tabii ona kanal açma açacağız. Sonra onunla beraber orada,
Ben niye koltuğa tek attım? Ben niye koltuğa tek attım? Bir vuruşta.
çünkü paran ona tek atıyor.
Ezik bir karakter olduğu için.
Evet. Hayır, ezik karakter.
Küçümsemeyelim hemen.
Come on lan.
Düşünsene sen de ölüyormuş.
Şak.
Penny Pro'nuz geldi.
Bayağı yapıyor.
Oğlum Pro'yum işte.
Ya Deniz. Ay herif.
Ayı herif.
Korktum. Adam öyle bir ulti attı ki. Bulla.
Zaten buluyor.
Oğlum neden? Heh, bekle. Ultim dolsun.
Aa!
Yargı modunu açacağım.
Anca yargılar var. Bizi anlamaz onlar çünkü.
Oğlum ben kaç kişiyi birden öldürdüm ultiyle.
Oğlum.
At babacığına, at babacığına. Bekle, ben bunların içinden geçerim. Come on. Come on. üçe bir come on. Hatta üçe üç. üçe iki. Bak sakın üstüme ulti atma, seni döverim.
İşte geliyor.
İşte Taner yargı modu. İşte Edgar böyle öldürür.
Oğlum.
Rico'yla.
Orada tam bir El Primo olacaktı var ya.
Üfüfüfü. Şşt, yavaş, sakin.
Olacaktı.
O karakter lazım.
Sakin kanka biraz yani.
Sakin kankacığım.
Aa!
Öldürdüm ama ben de öldüm. Ama ilk ben öldürdüm ama.
Abi.
Şşt, bul, sakin.
Ya ben nasıl on birim olacağım?
Dal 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 dal. Oya baba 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 baba. Sezer babacığını at. He, çoktan geçti.
Oğlum versene.
Bekle oğlum.
Ver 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 ver.
Babacığın atacak golü.
Ver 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 ver.
Lan babacığın atacak dedim ya.
Oradan bana.
Tekrar oynaya bas. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Tamam.
Hemen.
Tekrar oyna. Hadi abicim bizi dokuz saniye bekletme. Tamam.
Baba.
on bir bin sekiz yüz olasıya kadar mı?
on bir bin dokuz yüze yaklaşana kadar. Oğlum iki günde olabilir mu lan? Yarın yarın on bir binim.
Şu an çok... Ah be, öldüm.
Yarın on bir binim.
Ya he.
Kasarım. Yarın on bir binim arkadaşlar. Sen siz inanın.
Bak bunlar dalga geçiyor.
Oğlum ne yapayım, adam kalenin içine girmiş.
Bekle, bunlar dalga geçti ya. Biz şimdi onları hemen iki bir yapacağız.
Dalga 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 dalga.
Abi Mortis uzaktan gol atacak ve gol olacak.
Abi Berking misin lan sen? Çocuk Berking çıktı.
Hadi come on.
Hadi come on.
Uzaklaştır. Heh. <laughs> mister P uzaklaştırdı.
Oğlum mister P <laughs> ultisini attırdım ona. Arkadaşlar şu an kameramız olsaydı aşağıda maç videosu çekebilirdik.
Hadi şimdi beyler. Tabii kıran kırana maç yaparız aşağıda.
<laughs> Aynen.
Tamam arkadaşlar, video bu kadar olduğu yeter. Arkadaşlar hadi bay bay, kendinize iyi bakın.